Arjantin'de büyük kripto dolandırıcılığı. Hem de ülkenin başkanı tarafından. Arjantin Devlet Başkanı Milei, on dört Şubat günü X hesabından Libra isimli kripto paranın reklamını yaptı. Milei'nin kripto paranın satıldığı platformu da paylaşmasının ardından coin fiyatı hızla yükseldi. Kısa bir süre sonra Milei paylaşımını sildi ve Libra'nın değeri sert bir şekilde düştü. Milei'nin paylaşımının ardından coin dört buçuk milyar dolarlık piyasa değerine ulaştı. Düşüşün başlamasıyla birlikte toplam kayıp yüzde doksan dört seviyesinde gerçekleşirken piyasa değeri de iki yüz milyon dolara kadar indi. Arjantin Devlet Başkanı ise buna katılanlar gönüllü. Ben kimseyi teşvik etmedim. Sadece paylaştım dedi. Muhalefet, başkanın görevden alınmasını istiyor.